Sessizlik bir sır barındırıyor olabilir mi? İnsan bazen konuşmaz, bazen konuşamaz ya da konuşturulmaz. Öyle anlar olur ki konuştukça hakikat elinizden kayıp gider. Kelimeler ya gürültülü ya da eksik. Wittgenstein'ın o meşhur sözü, "Üzerine konuşulamayan hakkında susmalı." Katı mı? Belki. Ama belki de hayatın en derin bilgeliği tam da bu suskunlukta gizlidir. Dışarının değil, içinizin gürültülü olduğunu fark ettiniz mi? Ama belki de hepsi aynı yere çıkıyor. Sessizlik. Max Picard der ki, sessizlik dünyaya ait değildir. O dünyaya gelen bir şeydir. Bir misafir gibi. Ama biz onu çoktan kovduk. Boşluk sanıp kapattık. Çünkü bu çağ sessizliği zayıflık sanıyor ve sessiz kalanı yargılıyor. Oysa bazen en çok konuşanlar en az şeyi anlatanlardır ve bazen bir suskunluk bir roman kadar derindir. Ama Byung Chul Han başka bir pencereden bakar. Gürültü yok etmez, tüketir. Bu çağ sadece sessizliği değil, içimizi de tükettikçe tüketiyor. Derinlik yavaş yavaş silinip gidiyor. Çünkü artık her şey açık ama hiçbir şey anlamlı değil. Peki çözüm ne? Byung Chul Han'a göre sessizlik bir eylemsizlik değil, bir direniş biçimi. Görünmemeyi seçmek, bir an durmak, geri çekilmek. Bu çağda susmak. Bu çağda susmak bir özgürlük eylemidir, bir hatırlayış biçimi. Picard ise sessizliği bir ev gibi görür. Sözcüklerin yorgun düştüğü yerde sessizlikle yeniden doğarız. Kelimelerin değil, varoluşun derinliğiyle. Belki artık konuşmak yerine biraz susmayı öğrenmeliyiz. Ama içe kapanmak için değil, daha derinden bağ kurabilmek için. Çünkü bazı duygular sadece susularak anlaşılır ve bazı hakikatler yalnızca bir noktanın ardından hiçbir şey söylemeden gelir. Tıpkı bir cümlenin sonundaki nokta gibi ve virgül gibi. Belki de susmak bir nokta koymaktır bazen ya da bir virgül gibi durmak, dinlemek, hissetmektir. Bazen de konuşmak tehlikelidir. Anlatmak istediğiniz şey öylesine ağırdır ki böyle anlarda susmak belki de en insani tavırdır. Çünkü bazı acılar sadece vicdanlarda yankı bulur. Bazı şeyler sadece hissedilir. Tıpkı bir nokta gibi ya da bir virgül gibi. Belki de bize düşen şey o sessizliğe kulak vermektir.